Bugün Minecraft oynuyoruz ama her 30 saniye bir rastgele yere ışınlanıyoruz.
Hemen ağaç kırayım ben. Bu arada hedefimiz elmas bulmak arkadaşlar. Hiçbir artı eksi bir hedefimiz yok ve dünyalar hala oluşmakta güçlük çekiyor. Abi dur bir dakika. Abi daha ağaç bulamadım, sen beni ışınlayacaksın, ayıp ya, harbi diyorum. Ha, ağaç ağaç ağaç, 20 saniye kaldı. Bari bir odun alayım, bir iki odun alayım. Allah rızası için bekle ya. <gasps> Ne? Abi şu an fail yaşamazsam çok mutlu olacağım. Koyunlar. Hadi öl. Aferin sana. <laughs> Ve son başarımı aldık şükür. Sal Geyser. Anam kömür çıktı. Bakalım burada düzgün. Abi sen şaka mısın ya? Elmas yerine bu mu çıkar? Bura bayağı büyükmüş lan. Abi sen ciddi misin?